Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Piranha şöyle Rano beş Tab on nokta bir tablet var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle Rano Tab, Tab on nokta bir tablet. Şöyle açma kapama, bir de ses kısma tuşu. İkisine aynı anda beraber basıyoruz. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar gösterelim. Açma kapama ses kısma tuşu. Şöyle ekran görüntüsü çekti.